Arkadaşlar ben Ersin Yekin, yeni video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Rashid Neo ile oynayacağız. Şöyle göstereyim. Ee, Saladin'e göre daha kalıplı, bir de daha ağır gibi ya. Bana göre daha ağır geldi. Ne yapıyor lan bu? Kötü çocuk. Kötü çocuk seni. Gel bakayım. Lan aldığım silaha bak ya. Değiştiremiyorum ya şunu. İyi, birini şöyle alalım. Bu arkadaş sıkacak belli. Oğlum kaç kişiler ya? Sen bir uğraş şununla, geliyorum ben. Nerede bu? Kaçalım aynen. İyi kaçtık. Vallahi bizi yem edecek. Bak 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 orada ne yapıyor bak. Gördünüz mü bunu? Bu kurnaz seni. Dur dur dur. Sen takla mı atacaksın? Adam E T S R'yi almış yani. Şansa bile olsa yakından sıktığımızda ne olmuş benim gömleğe? Şöyle yapalım. Açılmış baya. Ne oldu lan? Ya hay ben senin gidişe bak ya. Bak adam ne güzel gülüyor lan. O niye öldü ki? O da mı arkamdan atladı acaba? Bak bir de şuradan sıkıyor. Çok güzel. Aferin size. Çok güzel. Sık, Allah rızası için sık ne olur. Sıkmıyor. Yok. Keyfini bekleyeceğiz şu an. Sıkarsa şükredeceğiz. O şekilde. Şu bilgisayarı değiştireyim, bu kasayı var ya. Yiyeceğim ya. <laughs> O kadar beni sinir etti yani, ben ne yapacağımı şu an kestiremedim. Sen benimsin kardeşim. Hop atla aşağı bakayım. Arkadan çünkü E T S R sıkıyor birisi. Kötü çocuk muydu bana sıkan acaba ya? Kaç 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 kaç. Şöyle bir sağ klik atalım. Bakalım ne olacak. Hiçbir şey olmuyor. Arkadan çünkü silahla vuruyorlar. Hadi ya, bizim takıma doğru düzgün biri gelmeyecek mi? Bu ölmeye gelmiş. Lan.
Ya şu, biri kurt oynuyor, diğeri silahla sıkıyor. Hangisine yetişeceğiz anlamadım ki. Ya alırsın onu sen. Raşit lan bu. Bala aldım seni. Sık sık sık. Bu barutlar e, bir aylık girmeyen çarlar mı şimdi? Neyse pek gerek yokmuş aslında can basmaya ama. Neyse. Aldık mı onu da? Aynen aldık onu da. Seni de alacağım dur. Şişt. Ya şöyle gitsene kardeşim. Kafa atacağım sana dur. İn aşağı in. Çek çek. Bir daha cam bassam ne iyi olurdu ya. Ba- Cam basamadık. Tekrardan gireceğim bunlara şimdi dur. Neredesiniz? Adamlar buraya çıkmış ya. Hop gü. Tek tek gelin lan. Ya dur gelmeyin şimdi. Var mı kimse? Görünürde kimse yok gibi. Ama öldürüyorlar yani. Aşağı mı düştü? Birisi vardı orada ya. Neyse bizim adam pert etti onu. Ha tamam. Gel kanki buraya gel. Lan bunlar snip almış hepsi ya. İyi ben aldım onu. Bakalım kimse var mı burada? Tuzlu ayran. <laughs> Kanki kusura bakma çünkü sen öküz gibi daldın arkadan. Sana ya bomba atma, bomba atma. Yok ya telef edecekler bizi, ben biliyordum. beş tane top atıyor bu da ha, bu güzelmiş. Ama top atmayacağız tabii. Bakalım.
Ben mi aldım? Aynen ben aldım. Çok güzel. Biraz Raşit'le oynayalım ya. Raşit nedir? Hükmü nedir? Bir canı vardır. Hop. Gel bakalım. <laughs> Gözünü yeni açmıştı. Gidelim. Birisi gelecek buradan aynen. Ama canım çok azdı. Kaçtı? Birdi yani. <laughs> Normaldir ölmem. yirmiye on bir gidiyoruz şu an. Bakayım burada kimse var mı? Şurada biri var. Hadi be. Ne bu? Black Star. Black Star. Pençeli çocuk. Nerede? Bizim A F K'lerle ilgileniyorsunuz galiba. Gel bakayım sen. Bak bak. Bizim A F K'leri alıyorlar ya. Bunun sağ kliği de güzel. Ben onu da beğeniyorum. Oğlum çekilin lan. Sizi ben kurtaracağım. Durun. Gelsin. Var mı başka kimse burada? Yok. Hemen yardıralım buradan. Canımızı yenileyelim. O enerji şeyimiz varmış ya. Ben bitti zannettim. Bak burada adam. Arkada da birisi var. İkinin, arkadakini şöyle halledelim ama o uzaktaymış ya, onu halledemeyiz. Şöyle girelim. Böyle nasıl? Onunla e, setlilerde pek işe yaramaz herhalde değil mi? Adama of. Sırtına ne biçim vurdum ya. Of al, alttan aldım onu böyle. Kaç? Altılı kombodayız. Çıkalım şuradan bakalım kimse var mı? Var, bir arkadaşımız almış güzel. Merhaba. Hop. Ya barutları dinlemiyor ya. Barut marut dinlemiyor ha bu. Hepsini alıyor ya. Kral kurt. Vurayım mı sırtına? <laughs> Abi ne yapıyorsun? Sen hayırdır ya? Ersin. Hoş. <laughs> Tamam. Şuna azıcık kafa attım herhalde.
<laughs> Yardır yardır yardır. Lan nasıl kaybediyoruz? Kaçlı combo? En son on birli combo yapmışız, bitirmişiz ya. otuz bir kez öldürdük, on üç kez de öldük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atın. Daha fazla beğendiyseniz paylaşın arkadaşlar. Hoşça kalın.